Merhaba, ben Şale Yılmaz. Bugün sizlere çok özel bir sürprizim var. Çok değerli arkadaşım Nevra Demirel bugün bizim konuğumuz. Çok başarılı uygulamaları var, danışanlarına çok ciddi anlamda faydaları olduğu için de bu bilgilerini sizlerle paylaşmak istedim. Çok teşekkür ederim Nevracığım geldiğin için.
Rica ederim. Hoş bulduk.
Biraz kendinden bahseder misin bize?
Tabii ben diyetisyen Nevra Demirel, bin dokuz yüz yetmiş sekiz Ankara doğumluyum ee, ve evliyim, iki çocuğum var. Ee, aynı zamanda beslenme ve diyetetik bölümünden Hacettepe Üniversitesi'nin yirmi yıl önce mezun oldum ve o günden bu, bugüne de işimi çok severek yapıyorum. Şu an Tunalı Hilmi'de kendi kliniğimde beslenme ve diyet danışmanlığı veriyorum. Ee, bu şekilde buraya gelmiş olmak da çok mutlu etti beni.
Çok teşekkür ediyorum. Çünkü ne kadar başarılı olduğunu biliyorum.
Sağ ol.
Danışanlarının e, hani iletişim konusunda ve hedeflerine ulaşma konusunda seninle ne kadar hızlı ilerlediğini bildiğim için özellikle burada bulunmanı çok istedim.
Sağ ol. Çok sağ ol.
Beni kırmayıp geldin. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim tekrar.
Öncelikle Nevra Hanım'a sormak istediğim sorular metabolizma ile ilgili. Çünkü biliyoruz ki e, hedefimizdeki kiloya ulaşmak için en büyük sorunları metabolizma hızıyla yaşıyoruz biz. Bu konuda e, çok duyuyoruz, e, çok e, spekülatif şeyler işitiyoruz. Esas e, bilgiler neler? Yani metabolizma nedir?
Hmm.
E, tanımlamasını yapar mısın bizim için?
Ee, şimdi metabolizma tabii kilo yönetimi konusundaki klinik deneyimlerimizde e, hakikaten kişisel farklılıklar yaratarak oldukça önemli bir rol oynuyor. Ve biz metabolizma dediğimizde aslında vücudumuzun dinlenme anında yirmi dört saatlik süreçte hiçbir aktivite yapmaksızın yaktığı kaloriden bahsediyoruz.
Evet, evet.
Ve bu hani nefes almak, uyumak, sindirim, boşaltım, her türlü içsel aktivite için bir enerji sarfiyatı var vücudumuzda. Ve bu kimilerinde daha hızlı, kimilerinde daha yavaş çalışarak e, farklar yaratıyor. Örneğin biz şunu çok duyarız danışanlarımızdan, işte X bir arkadaşım hep e, dikkat, yani hiç dikkat etmediği halde e, kilo vermede hiçbir zorlanmazken, hiçbir zorluk yaşamazken ben neden böyle kilo veremiyorum diye.
Evet.
Aslında hakikaten haklı bir serzeniş bu ama e, şunu belirtmek isterim ki metabolizma e, hiçbir zaman kilo verememenin birinci nedeni olamaz. E, ve tabii hiçbir zaman da bunu kader olarak da görmemek gerekir. Muhakkak etkileyen pek çok faktör var ve bunlara da dikkat edilmesi gerekiyor. Öncelikle tabii besinlerle aldığınız ve harcadığınız kalori arasındaki denge, besin seçimleriniz ve e, tabii ki aktivite düzeyi de bunu etkileyen faktörlerden biridir.
Tabii, tabii. Hı hı. Evet, şimdi bunları detaylı konuşacağız tabii.
Evet.
Evet, ikinci sorum, metabolizma hızı kadında ve erkekte nasıl olmalıdır Nevracığım?
E, yapılan çalışmalar ve yine klinik ölçümlerimize baktığımızda ortalama erkeklerde bin altı yüz iki bin iki yüz, bayanlarda bin iki yüz bin beş yüz kalori arasında değiştiğini görürüz.
Hı hı.
Ama tabii bu dönemsel farklılıklar gösterir. Mesela büyüme çağındaki bir çocuğun ıı, enerji metabolizma hızı ile işte menopoz döneminde bir bayanın çok farklıdır.
Hı hı. Ama erkekler yine de daha avantajlı görünüyor.
Erkekler daha şanslı tabii ki muhakkak.
Evet, evet.
<laughs>
Ee, biz metabolizma hızımızı merak ediyoruz. Bunu nasıl öğrenebiliriz?
E, metabolizma hızını e, hesaplarken biz e, Harris-Benedict adı altında bir e, bilim adamının e, çıkardığı formülle bunu hesaplıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii artık bizlerin, diyetisyenlerin ofislerinde sürekli kullanılan vücut analizi ölçüm cihazları ile de biyoelektriksel bir empedans tekniğiyle de bunu ölçebiliyoruz.
Hı hı. Çok detaylı bir şekilde bunu, e, tespit edebiliyorsunuz artık.
Detaylı tespit edebiliyoruz, evet.
Evet, peki. Ee, peki metabolizma hızımızı etkileyen faktörler neler?
E, pek çok faktör var tabii metabolizmayı değiştiren. Yaş, cinsiyet, e, vücut ısısı, hormonların durumu, bunların hepsi metabolizma üzerinde etkili.
Hı hı.
Örneğin yaşa baktığımızda mesela otuzlu yaşlarımızdan sonra her on yılda bir yüzde iki ila dört oranında bir azalma söz konusudur metabolizmada. Yine kadınlarda erkeklere göre daha yavaş bir metabolizma vardır. Bu oranı da tabii testosteron ve östrojenin durumu belirler.
Hı hı. Hormonlar.
Aynı zamanda yağ kas dengesi önemli. Mesela işte kas kitlesi düştükçe metabolizma yavaşlar. Benim yanımda aynı yaşta, aynı kiloda bir bayan düşünün. Eğer onun kas kitlesi daha düşükse çok daha yavaş bir metabolizmaya sahiptir. E, ve tabii hormonlar önemli dedik. Özellikle tiroid fonksiyon testlerine mutlaka bakılmalı.
Evet.
Hormonal bozukluğu olan kişide tiroidler e, bozuk çalışıyorsa, hipotiroidi varsa kişi kilo vermede daha da zorlanabiliyor.
Zorlanıyor. Evet, evet, hormonlarımız çok önemli. Peki, şimdi metabolizmasının hızını arttırmak için neler tavsiye ediyorsun? Bunu biz, e, ne, neler yapabiliriz arttırmak için?
E, metabolizmayı ateşleyen şeylerin en baş, listenin en başına koyacağımız şey bol su içmek olmalı.
Hı hı.
Çünkü hakikaten su içmek metabolizmamız için her şey demek. Vücutta sindirimin sağlanmasından doygunluğun sağlanmasına, artı tabii ki birçok fonksiyonun devam etmesi adına bol bol su içmeye özen göstermeliyiz. sekiz on bardak civarında bir su içmek yeterli olacaktır ama tabii ki kişinin aktivite durumu ve gün içindeki işte su kaybı da bu oranın artışına neden olabiliyor.
Hı hı.
Yani ihtiyacın artmasına.
Hı hı. Hı hı.
Ee, özellikle de sabah ilk uyanıldığında birkaç damla limon sıkılmış bir suyla güne başlamak hakikaten metabolizma için güzel bir uyanış olacaktır.
Bir de, e, sabah uyanır uyanmaz su içtiğimiz zaman ben, e, şunu gözlemledim. Gün içinde de, e, su ihtiyacını daha çok, e, duyuyorum. Sen bu konuda ne düşünüyorsun?
Eee, tabii ki dediğim gibi o uyanış, metabolizmayı ilk, eee, arınmaya yönelik bir suyla, eee, güne başlatmak gerçekten önemli.
Evet.
Eee, içtiğiniz çay kahve de tabii ki diüretik etki gösterir ve ne kadar çay kahve içiyorsanız o kadar da su ihtiyacınızı artırmış oluyorsunuz aslında.
Hı hı, hı hı. Evet, evet.
Burada tabii idrarınızın rengini mutlaka kontrol ederek, eee, devam etmek lazım su içmeye.
Evet, evet. Peki, e, hangi besinlerin metabolizmamızı hızlandırıcı etkileri var?
E, tabii besin seçimlerinin, e, metabolizma üzerinde oldukça, e, önemli bir rolü var. İlk olarak hani yeteri kadar protein almayı, e, söyleyebilirim. Çünkü proteinlerin sindirimi sırasında vücudumuz daha fazla ısı açığa çıkarır ve daha çok enerji harcar.
Hı hı, hı hı.
Bu nedenle öğünlerimize et, tavuk, yumurta, e, süt ürünleri gibi kaynakları mutlaka koymamızda yarar var.
Hı hı.
Aynı zamanda yemeklerimizde kullandığımız, e, acı baharatlı, e, acı baharatlar artı hardal, zencefil, zerdeçal, tarçın gibi, e, yine tatlandırıcıları da kullanmak az da olsa metabolizmanızı hızlandıracaktır. E, yine bitki çaylarından yeşil çay, e, içmek artı tabii çay kahve içmek, e, içindeki kafein ve kateşinlerden dolayı da metabolizmayı destekliyor.
Hı hı. Evet, yani daha bol yiyerek de bunlara dikkat ederek biraz, e, metabolizmayı hızlandırıp, e,
Evet, yani hiçbir şey mucize değil tabii ama, e, destek almakta yarar var.
evet, tabii faydaları bunlara dikkat edersek mutlaka olacaktır.
Tabii ki.
Peki, e, bir de tabii ki demin de bahsettim, kas kitlesi önemli. Bunu arttırmak için de egzersiz, e, tavsiye ediyoruz.
Hı hı. Tabii, egzersiz çok önemli.
Peki hangi tür egzersizler daha faydalı oluyor sence?
Ee, şimdi şöyle, özellikle açık havada yapılan, oksijen eşliğinde, e, ve tabii ki düzenli yapılan egzersizler etkili.
Hı hı.
Haftada üç dört gün civarında kırk beş ila altmış dakikalık, e, yürüyüşler, orta tempolu ya da işte yüzme, tenis, e, basket gibi sporlar etkili olacaktır. Eğer kişinin kondisyonu iyiyse de kas kitlesini artırmak adına, e, kısa süreli ama yoğun egzersizler yapabilir kişi. Burada da işte, vücudun dayanabileceği ölçüde aletli fitness veya da yine aynı şekilde kısa mesafeleri hızlı koşmak gibi yöntemler denenebilir.
Hı hı. Hı hı. Yani özellikle kalp tepe atımını arttırmalı mıyız daha çok, e, enerji yakabilmek için?
Şimdi o tabii kişinin nabız atım sayısı, ölçümleri bunlar farklı.
Hı hı.
Onlar tabii kişisel yine farklılıklar gösterir. Bunda da bir formül kullanıyoruz biz.
Tavsiyeler.
Onu hesaplayarak da nabız sayısına bakmak gerekiyor.
Hı hı. Onu da inşallah daha sonraki bir davetimde yine senden o bilgileri almak istiyorum.
İnşallah. Tabii ki. Tabii ki.
Peki bir başka konu daha var. Uyku da çok önemli metabolizmamızın hızlanmasında.
Hı hı.
O konuda bize neler söyleyeceksin Nevracığım?
Evet, şimdi şöyle, tabii ki öncelikle, e, şu dönemde de çok hakikaten üzerinde durduğumuz güçlü bir bağışıklık sistemine, e, kavuşmak, artı tabii metabolizmamız için uyku çok değerli gerçekten. Düzenli ve kaliteli bir şekilde.
Hı hı.
Yetişkinler için ortalama altı ila sekiz saat arasında, e, uyku süresi yeterli olur. Ama tabii ki özellikle melatonin dediğimiz hormonun, uykuyu düzenleyen hormon, onun en yüksek saatlere eriştiği saat, e, gece yirmi üç ve dört, sabaha karşı dört arasında özellikle uykuda olmaya gayret etmek lazım.
Evet, evet. Evet.
Ve, e, şunu da görüyoruz araştırmalarda, e, altı saatten az ya da on saatten fazla uyuyan kişilerin, e, yine kilo yönetiminde zorlandığını biliyoruz.
Hı, evet.
Çünkü burada günlük kalori alımları ve tabii ki, e, metabolizmadaki o durağanlık da etkili olabiliyor.
Evet. Yani aslında bilgiler birbiriyle paralel gidiyor. Çünkü biz cilt sağlığı için de aynı şeyleri tavsiye ediyoruz.
Hı hı.
Neden? Uyku düzeni çok önemli, uyku süresi çok önemli.
Evet.
Ee, yine aynı saatler, yine hormonların en çok etkisini gösterebileceği saatlerde uyku cilt sağlığı için de çok faydalı oluyor.
Hı hı.
O yüzden e, aklın yolu bir, hem e, ideal kiloya ulaşmak için hem iyi bir cilt sağlığı için de e, uyku düzeninin ve uyku saatlerinin e, belirli olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Bu konuda fedakarlık yapmamamız gerekiyor.
Evet.
Buna sıkı sıkı uymak gerekiyor. Zamanını bize ayırdığın için e, çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim tekrardan. Hoşça kalın.
Teşekkürler.